Çek, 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 çek.
Bülent Ersoy'un canlı yayında ilanı aşk ettiği yakışıklı oyuncu Barış Arduç, Diva'ya nasıl yanıt verdi izliyoruz.
Gel. Böyle bir şey olamaz. Gel ablana gel.
Bülent Ersoy'un ilanı aşkına
Sana anlatamam.
Barış Arduç'tan yanıt.
Çok beklemiyorduk.
Bülent Ersoy katıldığı bir canlı yayında söyledikleriyle gündeme oturdu. Oyuncu Barış Arduç'a hayranlığını dile getirdi Diva.
Gel. Böyle bir şey olamaz. Gel ablana gel.
Bilindiği üzere Barış Arduç, Gupse Özay'ın sevgilisi. Deliha filmiyle başlamıştı aşk.
Ba yakışıklısın.
Ee, olur.
Ben gideyim. Oldu, gömüşürüz.
Peki.
Aşık oldum be.
Bülent Ersoy söze böyle giriyor ve önce Gupse'ye küpse diyor.
Kanalda bir çocuk var. Kuspe mi? Kubbe, Ne o?
Gupse. Gupse mi?
Kupse o hanımla beraber diye duydum.
Barış Arduç'a olan hayranlığını şu cümlelerle anlatıyor.
Bir bakışı var.
Aa.
Sana anlatamam. Böyle bir şey olamaz. Ben televizyonun karşısında böyle kala kaldım.
Peki ya Barış Arduç? O bu hayranlığa ne diyecek? Sevgilisi Gupse Özay'la yemekten çıkıyor yakışıklı oyuncu.
Barış Bey, Bülent Hanım'ın bir açıklaması vardı.
Evet. Çok nazik.
Barış'a aşığım, çok tatlı diye.
Sağ olsun. Sağ olsun, naziklik yapmış.
Soru sorulurken Gupse Özay'ın yüzündeki gülümsemeye dikkat.
Gel ablana gel.
Beklemiyormuş belli ki sevgililer böyle bir iltifatı.
Böyle bir şey olamaz.
Çok beklemiyorduk.
Sana anlatamam.
Sağ olsun, naziklik yapmış.
Diva'nın esmer sevdiğini biliyoruz. Daha önceki aşklarının Barış Arduç'a olan benzerliği de dikkat çekici.
Onu da sevdi, gezdi, sevdi, zevk etti gönül.
Çek, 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 çek.
Gupse Özay'ın aşkı Barış Arduç'un talipleri çoğaldı mı? Yakışıklı oyuncu rol arkadaşıyla aşk yaşıyor mu? İzliyoruz.
Deliha'nın aşkı Arapların yeni gözdesi oldu.
Kendim bildim bile hep sporla uğraştım.
Ba yakışıklısın.
Gupse Özay'ın sevgilisi Barış Arduç, rol arkadaşı Elçin Sangu'yla çıkan aşk dedikodularına ne dedi?
Bizi de yakıştırdıkları için söylemeleri çok normal.
En popüler yakışıklılar kervanına bir yenisi daha eklendi. Barış Arduç son dönemin en çok konuşulan isimlerinden.
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces.
Bir Arap kanalına röportaj veren Barış Arduç bilinmeyenlerini anlattı.
Ee, zaten sette sürekli takım elbise ya da böyle klasik şeyler giydiğim için günlük hayatta daha ra- rahat hareket etmek için aslında spor giyiyorum. Belki bir kot, bir tişört sadece. Sadece hani organizasyonlar ya da büyük davetler, yemeklerde giyebiliyoruz böyle şeyler. Diğer türlü rahat e, etmiyorum içinde ya da hissetmiyorum.
Sevgilisi Gupse Özay'la oynadığı Deliha filmindeki vücut sahnesi çok konuşulmuştu.
Ba yakışıklısın.
Ee, olur.
Ben gideyim. Oldu, gömüşürüz.
Peki.
Aşık oldum be.
Barış Arduç bu vücudu yıllardır yaptığı sayısız spora borçlu.
Ben kendim bildim bile hep sporla uğraştım. Tek bir branş değil aslında. E, lise yıllarımda basketbol oynadım. Sonra e, amatör ligde futbol oynadım. E, yüzdüm. Hatta sekiz sene Sualtı Sporları Federasyonu'na bağlı can kurtaranlık yaptım. Şimdi kendimle uğraştığım, vakit ayırabildiğim kadar crossfit yapıyorum. Yeni bir akım, belki duymuşsunuzdur. Yüzüyorum bol bol, koşuyorum. Yani spor hep var hayatımda.
Gupse Özay'la aşk yaşıyor olmasına rağmen rol arkadaşı Elçin Sangu'yla çıkan aşk dedikodularını normal karşılıyor Barış Arduç.
Çok sevdikleri için işimizi, bizi de yakıştırdıkları için söylemeleri çok normal. Elçin çok iyi arkadaşım, çok sevdiğim de bir insan. Ama aramızda özel bir ilişki yok.
Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Tick, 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 tick.